Merhaba arkadaşlar, ben Adem Aktepe. Bu görsel dersimizde C Sharp'ta Performance Counter kontrolünün kullanımını inceleyeceğiz. Bu kontrol ne işe yarar? Bu kontrol programımızda sistemimiz hakkında bilgi almak istiyorsak, örneğin kullanılabilir RAM alanını, CPU kullanımını, Outlook ile ilgili herhangi bir ayarı, işte bunun gibi şeyleri öğrenmek istiyorsak kullanılan bir kontrol. Hemen uygulamasına geçelim. Her öğrenmek istediğim özellik için bir tane performance counter koyuyorum. Ben mesela CPU kullanımıyla kullanılabilir RAM alanını öğrenmek istiyorsam iki tane koyacağım. Bunu çoğaltabilirsiniz. İki tane de text box koyuyorum. Şimdi performance counter'ların özelliklerine geliyorum. Burada kategori name'de öğrenmek istediğim özelliği seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sürü özellik var. İstediğimi seçebilirim. Bellekle ilgili öğrenmek istediğim bir şey varsa belleği, cache'i, ondan sonra işlemciyi, diski. Örneğin işlemciyi seçelim. Counter name'den de işlemci ile ilgili hangi özelliği öğrenmek istiyorum. İşlemci zamanını, işte boşta zaman, kullanıcı zamanı, bunun gibi özellikler var. Ben işlemci zamanı diyeyim. Instance name'i total yapıyorum. Ve burada işim bitiyor. Performance counter'a geliyorum. Kategori name'den artık yine neyi öğrenmek istiyorsam, örneğin burada bellek, counter name'den kullanabilir ne öğrenmek isteyelim mesela? Kullanılabilir kilobyte öğrenmek isteyelim. Instance name'imiz boş. Şimdi form load eventine giriyoruz. Önce bir metot yazacağız. Yani yeni bir event tanımlayacağız, olay tanımlayacağız. Bu olayımızın ismi de uygula olsun. Void uygula diyorum. Object sender event args e diyorum. Yeni bir event tanımladık. Ne yapacak bu event? Textbox 1'e performance counter 1'deki özelliği yapacak. O da next value ile gösteriliyor.
Test box 2'ye de performance counter 2'nin özelliği gösterilsin. Şimdi form load eventinde bu events'i çağıralım. Application nokta ile diyorum, artı eşittir. Yeni bir events tanımlıyorum burada. Events'imizin ismi uygula. Şimdi çalıştırayım uygulamamı. Nerede hata yaptık? Bunlara toString diyelim. Şimdi çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi yan tarafta kullanılabilir CPU kullanımı var. Sol tarafta da RAM kullanımı var. Sistemle ilgili birçok özelliği gördüğünüz gibi listede birçok özellik vardı. İstediğiniz özelliği öğrenmek istiyorsanız formunuza performance counter ekleyip istediğiniz özelliği seçip bu şekilde projenizde gösterebiliyorsunuz.